Evet sevgili izleyenler, şu anda Bünyan'da Çağlayan Kadın Kooperatifi'ndeyiz. Burada neler yapılıyor? Burada Gileburu'dan Bünyan'a has özgü Gileburu'dan lokum üretimi yapılıyor sevgili izleyenler. Efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
Evet, ben Çağlayan Kadın Kooperatifi üyesi Zübeyde Curt. Burada 1,5 senedir üretim yapıyoruz.
Hı hı.
Mantı, börek, baklava, ev yemekleri.
Hı hı.
7 tane üyemiz var. Hep birlikte çalışıyoruz. Şu anda da Bünyan'ı tanıtmak için Girabolu'dan lokum ürettik.
Yeni mi başladık?
Evet, Girabolu lokumuna yeni başladık.
Hı hı. Peki bu lokumların üretim aşaması nasıl oluyor?
Üretim aşaması öncelikle meyvesini yıkayıp suyunu çıkartıyoruz.
Hı hı.
Daha sonrasında üretimhanemizde lokum haline getiriyoruz.
Hı hı. Peki satışları nasıl yapıyorsunuz? Nerelere satış yapıyorsunuz?
Şu anda birçok yerlere satış yapıyoruz.
Hı hı.
Tabii yeni olduğumuz için daha çok reklamının dağıtılması lazım. Ondan sonrasında daha da çok ilerleyeceğimizi düşünüyoruz yani.
Hı hı. Tadına baktık, gayet güzel, yumuşak, gileboru tadı aldığımız bir lokum. İlk kez yedik biz de bunu. Daha önce Türkiye genelinde yapılan gileboru üzerine bir lokum üretimi var mı?
Yok, hayır yok. Bizimkisi ilk.
İlk biz mi yaptık <laughs> diyorsunuz.
Evet, ilk yaptık. <laughs> Şimdi Girabolu Bünyan'ın meşhur meyvesi.
Hı hı.
Diğer yerlerde Girabolu var ama buranın Kayabaşı şelalesinden beslendiği için bu Girabolu'su çok harika bir ürün.
Hı hı.
Onun için de biz bunu dedik ki tanıtalım. Bünyan'ı da tanıtmış oluruz hem kendi memleketimizi. Bu sayede yola çıktık ve güzel de işler başardığımızı düşünüyoruz.
Allah kolaylık versin efendim.
Amin.
Sevgili izleyenler, Çağlayan Kadın Kooperatifi'ndeydik.
Teşekkür ederim.
Yeniden görüşmek üzere, hoşça kalın.